Merhaba arkadaşlar. Bugün kolon kanserlerinden bahsetmek istiyorum. Kolon kanserleri bildiğiniz üzere erkek ve bayanlarda özellikle hayatın belli bir döneminden sonra, özellikle biz elli beş yaş, elli yaş hatta üzeri diyoruz, sinsi seyreden bir kanser türüdür. Kolon mukozasından kaynaklanan öncelikle bir polip zemininde başlar. Polip yavaş yavaş büyüyerek özellikle submukozal bölgeye doğru invazyonlarını artırarak submukozal alanlara iştirak eder ve submukozaya ulaşmış bir tümör artık lenfatik yollarla uzak organ metastazına açık hale gelir. Bu dönemlere gelmeden önce erken dönemde yakalanması hastanın hayatına çok büyük bir katkı sunar. Özellikle elli beş yaş üzerindeki, hatta elli yaş üzerindeki tüm hastaların muhakkak ki gaytada gizli kan ve kolonoskopi tetkikiyle incelenmesi önerilmektedir. Kolonun özellikle sağ tarafındaki, yani sağ kolon tümörleri kanamaya daha eğimlidir. Gaytada gizli kan testleri pozitif çıkar ve buna bağlı olarak da hastada hipotansiyon, baş dönmesi, halsizlik, yorgunluk gibi semptomlar fazladır sol kolona göre. Sol kolon tümörleri ise daha çok obstrüksiyonla seyreder ve hastada buna bağlı olarak dışkı kalibrasyonunda değişiklikler, ince olması ya da keçi pisliği şeklinde parçalı dökülen bir dışkı olabilir ya da dışkıya kan bulaşı izlenebilir. Sağ kolon tümörleri özellikle metastaza daha yatkındırlar. Çünkü drenajları sağ kolonun ileokolik ven ve sağ kolik venle superior mezenterik vene dökülür ve superior mezenterik venin devamı zaten portal vendir. Portal ven yoluyla öncelikli olarak karaciğere dökülür. Sol kolon tümörleri ise inferior mezenterik vene döküldüğü için inferior mezenterik ven yüzde seksen oranında splenik vene, oradan vene portaya dökülür. Sol kolon tümörlerinin metastatik metastaz yapma oranları sağ kolon tümörlerine göre daha azdır. Ama obstrüksiyon daha yatkındır. Sol kolon tümörleri obstrüksiyona daha fazla yatkındır. Özellikle risk grubundaki hastalarda çok dikkatli olmak gerekiyor. Risk grubundaki hastalar özellikle kimlerdir? Bir defa genetik geçiş olan kalıtsal bir hastalık olduğu için ailesinde kolon tümöründen ameliyat olmuş olan ya da tanı konmuş olan hastaların toplumda daha sık izlenmesi gerekmektedir. Bunlar normal elli yaşındaki taramalar daha erken yaşlara alınması gerekmektedir. Alkol tüketen, sigara tüketimi fazla olan, D vitamini ve kalsiyum yönünden düşük olan hastalar, obez olan hastalar ve günlük yüz gramın üzerinde kırmızı et tüketenler, yine fermante gıda olarak adlandırdığımız hazır sosis, salam, sucuk gibi gıdalardan günde elli gram ve üzerinde tüketenler. Özellikle mangal etinde pişmiş kırmızı et, özellikle mangalın harlı olduğu dönemler, yani mangalın en güçlü olduğu, ateşin en güçlü olduğu dönemlerde kolon kanserine yatkınlığı artırmaktadır. E, korunma yolları olarak bu bahsettiğim hadiselerin tam zıttı hareket edilmesi, özellikle kırmızı et yerine balık etine hastaların yönlendirilmesi, D vitamini yönünden eksik olanların D vitaminini almaları, güneş ışığında yeterli miktarda kalmaları da D vitaminine bir katkı sağlayacaktır. Onun dışında süt, peynir gibi hayvansal gıdaların artırılarak kalsiyum ve B vitaminlerine normal yerlere konabilir. Ayrıca sigara tüketiminin ya da alkol tüketiminin kestirilmesi hastada ve düzenli sporla istikrarlı bir şekilde, sabit bir şekilde ideal kilosunu hastanın alması kolon kanserinden riski azaltmaktadır. Bunların dışında da bol miktarda su tüketimi ve düzenli olarak taze sebze ve taze meyve tüketimi de lifli gıdaların artırılması da kolon kanserine karşı koruyucu bir rol oynamaktadır. Teşekkür ederim.